İletişim Meselesi'nin kıymetli takipçileri, değerli dinleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Yine bir cuma günüydü bugün ve sizlerle birlikte radyomuzda, sizlerle birlikte bu platformda karşınızda olma fırsatını yine bulduk. Yine yakaladık bu fırsatı. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayı bugün itibariyle artık aslında son cumasıyla beraber aramızdan ayrılmaya başlıyor. Ve önümüzdeki iki günün ardından Ramazan bayramıyla buluşacağız. Şayet nasipse, yazgımızda hepimizin varsa. İnşallah hep beraber sağlık, sıhhat, afiyetle Ramazan bayramına da kavuşuruz değerli dostlar, değerli dinleyenler. Şimdiden de iletişim meselesi adına hepinizin, her birinizin Ramazan bayramını tebrik ederim. Nice bayramlara ailenizle, sevdiklerinizle, kimin yanında mutlu oluyorsanız, kimleri çok seviyorsanız onlarla birlikte ulaşmanızı temenni ederim. Ama sağlıkla, sıhhatle, afiyetle, gönül zenginliğiyle, mutlulukla ve şüphesiz ki kaliteli bir ev ve etkili bir iletişim ile sözü oraya getirmemiz lazım. Şimdi değerli dostlar, değerli dinleyenler, sevgili takipçilerimiz, kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü iletişim meselemiz aslında aile ve iletişim. Şimdi aile içi iletişimle ilgili çeşitli programlar, çeşitli kitaplar yayınlanmıştır, neşredilmiştir, yapılmaya devam etmektedir. Televizyon kanallarında, radyolarda, gazete köşelerinde, kitaplarda bununla ilgili çeşitli yüksek lisans veya benzeri programlarla ilgili sertifika programları düzenlenmekte, uzmanlar yetiştirilmekte, sahaya işte belirli çerçevede planlama dahilinde sunulmakta, ailelere ulaşmak, aileleri çeşitli aşamalarda yetiştirmek, eğitmek, yönlendirmek, rehberlik etmek adına. Özellikle bu konuyla ilgili ülkemizde de Aile ve Çalışma Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Çalışma Bakanlığı bu konuyla ilgili çalışmalar yürütüyor. Doğrudan Aile Bakanlığı olduğu için. Ama bununla birlikte tabii özellikle Milli Eğitim Bakanlığı da, Kültür Turizm Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı gibi önemli bakanlıklarda ailelere yönelik, Gençlik Spor Bakanlığı'nı da lütfen atlamayalım. Bu tür bakanlıkların özellikle aileye, çocuğa, aileyle ilişkili olan bireylere yönelik projelerinden haberdarız. Hepimiz medyadan da bunları takip ediyoruz ya da bu tür kurumlardan çeşitli zamanlarda aileler olarak, çocuklu aileler, çocuksuz aileler, yetişkinler, gençler olarak kimler ve neredeyseniz, hangi roldeyseniz bir şekilde istifade edebiliyorsunuz. Çeşitli düzenlenen programlardan, içeriklerden faydalanabiliyorsunuz.
Bugün biz aile ve iletişimi konuşacağız. Şunu az önce tekrar söyleyelim. Aile içi iletişim değil. Bakın, aile içi iletişimi ilerleyen programlarda konuşuruz. Ama aile içi iletişimin mevzu edilmemesi adına aile ve iletişimin mevzu edilmesi gerekiyor. Bakın lütfen buranın altını çizerek tekrar söylemek istiyorum. Buraya iyi dinlemenizi istirham edeceğim hepinizden. Aile içi iletişimin mevzu olmaktan düşürülmesi adına aile ve iletişimin mevzu edilmesi gerekiyor. Neden? Bakın bu çok cesaret gerektiren bir ifade aslında bakacaksak. Şimdi bir çocuk, bir birey inancımız gereği, inandığımız doğrular gereği hemen hemen tüm inançlarda kusursuz bir şekilde dünyaya gelir bir birey. Kusursuzlukla yaratılır. Lakin içine düştüğü aile, içine düştüğü ortam, anne babanın karakteri, anne babayla beraber yaşayan ya da anne babayı büyütmüş olan anne babalar, onların anne babaları, soy, soya çekim, anne babanın görüştüğü arkadaşlar, komşular ve akrabalar, yakın çevre özellikle. Bunlar o çocuğun aslında fıtratının, yapısının, karakterinin şekillenmesinde, kısaca bu dünyada mutlu olup olmamasında, huzurlu olup olmamasında aslında en önemli belirleyici faktörler arasında yer alıyor. Özellikle iletişim davranışlarında. Çünkü zaten meselemiz iletişim. Yani iletişimin hakkını verebilsek ya da iletişimin hakkını vermeye yönelik bir çabamız, bir derdimiz olsa birçok meseleden kurtulacağız. O yüzden meselemiz iletişim. Yani iletişimi mesele edebildiğimiz kadar aslında mutlu olacağız. Bir o kadar huzurlu olacağız. Bir o kadar çatışmadan uzak olacağız. Bir o kadar birçok kaostan, krizden, problemden uzak olacağız. Bu yüzden aslında bizim öncelikli olarak iletişimi mesele etmemiz lazım ki zaten biz bu mottoyla sevgili dinleyen ve izleyicilerimiz, bu mottoyla biz bu platformda, bu ortamda sizlerin huzurunuzdayız ve karşınıza çıkıyoruz. Şimdi bizleri dinliyorsunuz. Aile ve iletişimden maksat ne diye soranlar var. Aile ve iletişimden maksat şu. Eğitimli anne babanın kaliteli iletişim eğitimi almış ve iletişim davranışlarını ortaya koyan anne babanın yetiştireceği bir çocuk ya da yetiştireceği çocuklar. Ve bunların topluma yayılması. Anaokulu, kreşten başlayıp anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise. Bu çocukların kaliteli bir ortamda, kaliteli bir iletişim ortamında büyümeleri, yetişmeleri, bunların gidecekleri ortamlara da bu davranışları beraberinde götürmeleri anlamına geliyor. Lakin 30-40 kişilik sınıflardan bahsediyoruz. İlkokul, ortaokul, lise. Daha yüksek mevcutlarda sınıflar da var.
Ama meselemiz ilkokul, ortaokul düzeyinde hani ilk davranışların, ilk edinimlerin özellikle temel düzeyde kavranmasına yönelik eğitim öğretim müfredatının uygulandığı bu programlar üzerinden örnek veriyoruz. Şimdi baktığımız zaman çocuk böyle iyi bir aile ortamında iletişim eğitimi almış, iletişim davranışları yerinde, nezaketli, kibar, güzel konuşuyor, yeri geldiği zaman söz alıyor, yeri geldiği zaman hakkını arıyor. Ne zaman söz bölecek, ne zaman söze girecek, ne zaman susacak, dinlemeyi biliyor, konuşmayı biliyor, oturmayı kalkmayı biliyor. Yani sözlü iletişime hakim bir şekilde sözlü iletişimin adabına uygun, bu işin adabı muaşeretinin tedrisatından geçmiş bir ortamdan çocuk çıkıyor. O güzel kıyafetlerini, hani bayram geliyor dedik ya, o güzel kıyafetlerini giyiyor, takıyor, takıştırıyor çocuğu. Siz gidiyorsunuz kreşe ya da gidiyorsunuz ilkokula teslim ediyorsunuz. Ama etrafına çocuk bir bakıyor şöyle, etrafta ne yok? Kendisinin benzerleri yok. Varsa da 30-40 kişilik sınıfta ortalama belki de 3-5 tane. Ve o çocuk ne oluyor? O çocuk etrafın, çevrenin maalesef değerli dostlar, değerli dinleyenler, yanlış iletişim ortamlarında yetişmiş ailelerin o çocuklarının içine düşen bu iyi eğitimli, donanımlı iletişim davranışları bağlamında iyi yetiştirilmiş çocuk ciddi anlamda travmalarla, problemlerle karşılaşabiliyor. Anne babanın yıllarca vermiş olduğu bütün eğitim, bütün nezaket kuralları bir anda okulda kurcuklanıyor. Tabirle, amiyane tabirle tırnak içerisinde resetleniyor da, bozuluyor da diyebiliriz. Kısa devre yaptırılıyor. Şimdi burada ayrıca şunun altını vurgulamak gerekiyor. Bakın eğitimden kastımız şunu lütfen es geçmeyelim. Eğitim, eğitim, eğitim bir diploma mı? Hayır, eğitim bir diploma değil. Eğitim evet tabii ki de üniversite tahsili, lisans, yüksek lisans, doktora eğitimlerimizi yapabilenler yapacak. Ama diploma bir değer midir? Diploma nicelik olarak bir değer olabilir ama nitelik olarak ne kadar bir değerdir? Diploma insana bir şey veriyor mu? Kimlik veriyor mu? Diploma insanı iyi yapıyor mu? Diploma insanı mutlu ediyor mu? Diploma insanı kısaca adam ediyor mu? Kadını kadın, hanımefendiyi hanımefendi, beyleri beyefendi ediyor mu? Gerçekten iyi anneler babalar yetişmesi ve toplumda var olması adına, iyi çocuklar yetiştirmek adına kitap, üniversiteler, diplomalar çare mi? Çare ise şayet neden hala günümüzde baktığımız zaman kendi toplumumuz özelinden yürüyecek olursak meseleye birçok telaffuz etmekte bile zorlanabileceğimiz çirkin hadiselere medyada şahit oluyoruz, dinliyoruz, izliyoruz.
Okumuş insanların kendi canlarına kıyma girişimleri, kötü ve hoş olarak karşılamayacağımız her türlü bataklığa düşmeleri, çok farklı deneyimler uğruna çok farklı şekilde insanlara veya çevredeki varlıklara, canlılara eziyet etmeler, zulmetmeler, hayvanların orasına burasına kesmeler, ağaca doğaya zarar vermeler. En yumuşak ifadeyle söylemeye gayret ediyorum yayının vermiş olduğu hassasiyete dikkat ederek sevgili dinleyicimiz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi diplomalı olup nice kendini bilmez, ortamda nasıl konuşulacağını bilmeyen, dilini nasıl tutacağını bilmeyen insanlar var. Kariyer sahibi olmuş, akademide bir yerlere gelmiş, derslere giriyor, kürsülere çıkıyor. Ya da imam olmuş, ya da ne bileyim doktor olmuş, mühendis olmuş, öğretmen olmuş. Olmuş da olmuş, vali olmuş, kaymakam olmuş, bakan olmuş. Şimdi rütbesi, rolü, makamı, mevkisi bunlar hikaye. Bunlar hikaye. Bayram, cuma, Ramazan. Bu aylarda zaten biz bunların birer hikaye olduğunu, abartı olduğunu daha doğrusu anlıyoruz. Yani sıradan şeyler olduğunu anlıyoruz. Çok fazla fazla üzerine kafa yorulmaması gereken hususlar olduğunu farkına varıyoruz. Varabiliyorsak oruçluyuz, varabiliyorsak oruç tutuyoruz, varabiliyorsak Ramazan bize gelmiş. Biz Ramazan'a gelmişiz, sonra da elveda ya şehri sıyam diyoruz. Şimdi Ramazan bunları da düşündürtüyor, bunları da hissettiriyor insana. Değerli dostlar, değerli dinleyenler. Baktığınız zaman etrafımızda bu kadar insan, bu kadar makam, mevki, şöhret, ün, görüntü, araba, eşya, birçok imkan bağlamında yukarılarda diplomalarla da elde edilmiş başarılar var. Sadece diplomasız anlamda bu noktalara gelen insanlar için konuşmuyorum. Mevzumuz diplomadan çıktı. Diplomayı eğitim olarak endekslememek lazım. Eğitim çok farklı bir şey. Bakın eğitim ve öğretim. Adam öğrenmiş olabilir. Adam işin ehli olabilir. Yani iyi bir mühendis, iyi bir doktor, iyi bir öğretmen, iyi bir akademisyen yutmuştur. İyi bir dil bilimci, iyi bir radyo, televizyon, sinema profesyoneli, iyi bir yönetmen, iyi bir senarist, iyi bir animatör, iyi bir animasyoncu, iyi bir organizatör, bla bla bla. İyi derken oradan tırnak içerisinde o hani ahlaki, etik bağlamdaki iyi kastetmiyorum. Yanlış anlamasın. İşinde iyi. İşinde yetenekli, işinde tecrübeli. İşini iyi yapıyor anlamında söylüyorum. Lakin işini iyi yapıyor ama hani ahlaki anlamda zafiyetleri var. İnsanlarla konuşurken insanları kırıyor. İnsanlara zarar veriyor. Müşterisine eziyet edebiliyor farkında olmadan. Çalışanlarına eziyet edebiliyor, hor görebiliyor. Bakışlarıyla bile hissettirebiliyor gibi gibi. Duruşuyla, oturmasıyla, kalkmasıyla, olup olmadık yerde olup olmadık muhabbetler açmasıyla, olup olmadık şeylere gülmesiyle ya da hüzünlenmesiyle, tepki vermesiyle. Şimdi bu insanlar Yeteri kadar iyi bir aile ortamında, bakın kaliteli iyi bir iletişimin olması gerektiği kadar hoş bir iletişim ortamında yetiştirilmediklerinden dolayı ne kadar diplomalar alırlarsa alsınlar öğretim anlamında bir aşamaya gelmişlerdir ama eğitim anlamında bir noktaya gelemediklerinden dolayı maalesef hayatta birçok kaosa sebep olabilecek fitili ateşleyen insanlar haline geliyorlar. Hem kendileriyle ilgili problemlere sebep olabiliyorlar, başta kendileriyle ilgili. Daha sonrasındaki çevresindekilere de bu problemleri yansıtabiliyorlar, yayabiliyorlar. Buralar hassas mevzular. Bu yüzden bir insan illaki diploma sahibi anne babanın yanında iyi bir iletişim eğitimi, iyi bir insan eğitimi alamaz. Alacak diye bir kaydı yok. Bizim hep çeşitli programlarda, radyoda olsun, televizyonda olsun, gazetelerde yazarken, derslerde, seminerlerde, konferanslarda konuşurken altını çizdiğimiz bir husus var. Husus şu. Anadolu irfanından bahsediyoruz. Anadolu irfanı öyle bir diploma sahibidir ki o irfanı alan insan öyle bir diplomaya sahiptir ki kocaman duvarlar sığmaz o diplomayı asmaya. Ve o annenin, o irfan sahibi annenin ve babanın, o dedenin ve nenenin yetiştirdiği çocuk, bakın diplomalı bir işi olmasa da, üniversiteler, lisanslar, yüksek lisanslar yapmasa da, lise bitirse, ortaokul bitirse bile ya da ilkokuldan, ortaokuldan sonra, ilkokuldan sonra değil maalesef içindeki eğitim sistemi anlayışımızdan dolayı ortaokuldan sonra mecburen ancak çıraklık ve benzeri kalfalık eğitimlerine ve sanayi ortamlarına gidebiliyor gençlerimiz. Bu değerli çalışma ortamlarına ancak belli bir problemli evreden sonra gidebiliyorlar. Düzelmesi gereken eksikliklerden birisi de o, parantez içerisinde onu da söyleyelim, kenara koyalım belki ama. Şimdi baktığınız zaman bu çocuklar sanayide bir kaporta ustası, bir motor ustası, herhangi bir sitenin güvenliğinden sorumlu, herhangi bir sitenin temizliğinden, bahçesinden, gülünden, papatyasından, yeşilliğinden sorumlu, şehrin refüjlerindeki çimlerin, çiçeklerin budanmasından sorumlu, herhangi bir binanın, kamu ya da özel kurumun temizliğinden sorumlu, şehrin temizliğinden sorumlu, nefes alabilmemiz için bizim için seferber olan sektörlerde çalışan insanlar bunlar. Birbirimize sevdiklerimize ulaşabilmemiz için, güvenle, tehlikesiz bir şekilde kavuşabilmemiz için seferber olan araçlarımızın bakımlarını yapan, araçlarımızı güzelleştiren insanlar. Baktığınız zaman bu insanlar güzelleştiren insanlar olarak sıfat hak ediyorlar. Yani hani temizlik işçisi, temizlikçi, çöpçü, müstahdem, hademe, işte kaporta ustası falan böyle bunlar toplumda işte diploma sahibi olmuş ama iyi bir eğitim, aile içi, aile eğitimi, aile ve iletişim bağlamında baktığımız olayda ailede iyi bir şekilde iletişimle baş başa bırakılmamış çocuklar maalesef ne kadar diploma sahibi de olursa olsun bu gözle bu tür insanlara aşağılayıcı, kompleksli bakışlarla bakabiliyorlar.
Ama bu insanlar hani bu etrafı ve dünyayı bizim için güzelleştiren, güzelleştirici insanlar, güzelleştirici meslek gruplarına baktığınız zaman yürekleri yüzlerine yansıyan insanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Adamın diploması yok ama. Neden? Çünkü irfan diplomasını almış, anne babanın tedrisatından geçmiş. Şimdi aile ve iletişim dediğimiz hadise burada önemli. Anne baba birbirine tebessüm ediyorsa, anne baba güzel bir şekilde çocuğuna iletişim anlamında rol model oluyorsa, elinden geldiği kadar çocuğuyla iyi konuşmaya çalışıyorsa, bunun için alternatif yönlere başvuruyorsa, büyüklerinden istifade ediyorsa, belki zamanın ve imkanın vermiş olduğu olanaklardan, kitaplardan, gazetelerden, çeşitli neşriyatlardan, dijital ya da görsel basılı materyallerden faydalanıp çocuğuna bunları aktarmaya çalışıyorsa, illa diploma olmasına gerek yok. Diploma olup bir de bunları yapıyorsan aliyülala başka bir hadise zaten. Şimdi çocuk evde iyi bir iletişim ortamına düşmüş oluyor. Ve bu çocuk haliyle beraberinde neyi getiriyor? Gittiği gideceği bütün ortamlara mutluluğu getiriyor. Nezaketi getiriyor. Güler yüzü götürüyor. Tebessümü götürüyor. Gittiği bütün ortamlar böyle çiçek açıyor. Hani bütün çocuklar çiçektir ya, hatırlarsınız hepiniz okulda, okul sıralarında, ilkokulda özellikle öğretmenlerimiz ne derdi? Bir susturmak için bizleri, hadi çocuklar bir çiçek olun derdi. Hepimiz elimizi şöyle bağdaştırırdık, kavuştururduk. Çiçek olurduk falan. İşte neden? Çünkü çocukların hepsi çiçekti. Bazen cıvıltıyı fazla kaçıran çiçekler olduğu zaman hemen böyle çiçek olun moduna geçiyordu öğretmenler. Bir alarm modu veriyorlardı. Şimdi bu çiçekler aile ortamında koparılıyor. Fıtraten düzgün yaratılan, fıtraten düzgün yaratılmış olan bizler maalesef aslında anne babalık rolleri bakımından gerçekten problemli olan ortamlara düştüğümüz zaman bu insanların yeteri kadar çocuklarıyla ilgilenememesi, onlarla iyi bir anne baba iletişimi kuramaması, onlarla vakit ayırıp konuşmaması, hayatı, günü, geceyi, yaşanan hadiseleri, zamanı, mekanı, insanları, kuşu, ağacı, doğayı, dünyayı dilinin yettiği kadar, bilgisinin ulaştığı kadar anlatmaktan acizse, yani kısaca konuşmaktan, çocuğa ulaşmaktan acizse anne baba, çocuğu hele ki içinde yaşadığımız dijital teknolojiler çağında kendi başına kendisine mahkum ediyorsa, çocuğu kendi zindanlarını yarattırıp kendi zindanlarına kapatıyorsa bir anne baba, bu anne baba toplumun başına bela olabilecek ileride, Allah korusun, musibet olabilecek davranışları gerçekleştirme potansiyelindeki bireyleri yetiştirmiş oluyor. Buradaki yetiştirme kelimesi de artık ne kadar kavramsal anlamda bağlama uydu bilemiyorum ama harcamış oluyor. Belki de tüketmiş oluyor. Tüketilmiş bir birey topluma salınıyor.
Düşünün, Hindistan'da bir nehir var, adı Ganj Nehri. İnancın sapkınlığından dolayı saygı duymakla beraber inanca. Lakin envai çeşit şekilde oralarda işte ölüler yakılıyor falan filan filan filan. İnsanlar oralara giriyor. Dünyanın en pis nehri olduğuyla ilgili çeşitli uluslararası kabulü olan birçok yayın kuruluşu tarafından belgesellere yapılıyor. Dünyanın en pis nehri su. O da su ama. Su var, su var. Su var içeriz, su var içmeyiz. Su var yıkanırız, su var abdest alırız, su var yanına yaklaşmayız. Kokar, üstümüzü pisletir. Su var abdest aldırır, su var abdesti kaçırır. Namazı bozar gibi. Şimdi işte çocuk yetiştirmek de anne baba olmak da böyle bir şey. Anne baba var, su var. Anne baba var, su var. Örneğinde olduğu gibi. Biz nasıl bir anne babayız? Bayram geliyor. Ramazan bitiyor. Oruçlarımızı tutmaya çalıştık. Teravihlere koştur koştur gittik. Kaçınız çocuğunuzun elinden tuttu gittiniz mesela? 3 kere 5 kere gidebildiniz mi acaba? Ramazan'da bunu bir sorgulayın. Bakın ne olur gitmediyseniz bugün ve yarın geç değil. Gidin mesela. Gidin. Seneye gidin bu sene geçtiyse. Gitmeye çalışın. Beraber vakit geçirin. Birlikte bir şeyler için. Hayatı konuşun. Baharı konuşun. Dünyayı konuşun. Çocuklarınıza vakit ayırın. Ve bununla ilgili de ilerleyen günlerde de konuşacağız aslında. Değerli dostlar, değerli dinleyenler. Anne babanın eğitilmesi gerekiyor ki bu hususlarda. Bakın öğretimden bahsetmiyoruz. Diploması ve rolü ne olursa olsun, ünvan ne olursa olsun. Özellikle akademiyle işbirliği içerisinde cuma günleri, bakın burası çok önemli bu husus. Sevgili dinleyen, değerli izleyen, değerli takipçilerim, kıymetli iletişim meselesi gönüllüleri. Bakın vurgulayarak söylüyorum. Özellikle akademinin içerisinde çeşitli disiplinlerden olan uzmanların, öğretim elemanlarının, öğretim üyelerinin, özellikle profesörlerin, doçentlerin cuma günleri bu toplumda hutbeye çıkması gerekiyor. Tıpçı olsun, mühendis olsun, eğitim bilimlerinden olsun, sosyal bilimlerin çeşitli nüshalarından olsun, iktisattan olsun, ekonomiden olsun. Caminin hutbesine çıkacak olan akademisyenin olduğu bir toplumda böyle bir ortamın, böyle bir müfredatın, böyle bir programın tasavvur edildiği, tasarlandığı, hayata geçirildiği bir coğrafyayı düşünün. İşte bu birçok işaret ettiğimiz kaostan, problemden kurtulacağız. Zaman içerisinde, bir anda değil tabii. Sihirli bir değnek değil. Ama neden yapılamıyor? Ben de bir akademisyenim, bilim insanıyım. Araştırmacıyım. Yıllarımı araştırmaya verdim. Sürekli konuşuyoruz, sürekli görüşüyoruz. Bir yandan da yazıyoruz, okuyoruz. Ama mikrofonun neden karşısına geçilmiyor? Neden hutbeye çıkılmıyor? Neden konferanslara, seminerlere, hani benim literatürümde fi sebilillah anlayışıyla Evrensel ahlak bağlamında yararlı olmak adına herkes niye koşmuyor, mücadele etmiyor? Sadece odasına kapalı bir akademisyen, bilim insanı bu coğrafyayı düşünmüyor anlamını çıkarabiliriz. Bakın çeşitli ortamlarda bunları konuşuyoruz. Biraz uzun ve uzun menzilli bir atış yapıyoruz burada ama bu çok değerli ve hassas bir şey. Ailenin iletişiminin, ailenin eğitiminin gerçekleştirilmediği bir toplumdan bahsediyoruz ve o toplumun içinde yaşadığı bu kaosları ve travmaları konuşuyoruz değerli dostlar. Birbirini anlamayan, birbirleriyle konuşamayan anne babalar, karılar, kocalar, eşler, çocuklar, kardeşlerden bahsediyoruz. Saçma sapan dünyalık mevzulardan dolayı birbirlerine düşen, birbirleriyle canhıraş mücadele eden, kavga eden kardeşlerden bahsediyoruz. Bu coğrafyanın çocuklarından bahsediyoruz. İslam coğrafyasının çocuklarından bahsediyoruz. Irkımız ne olursa olsun, dilimiz ne olursa olsun. Bu bayrağın aldığı yıldızlı şerefli mirasın altında yaşayan insanlar olarak çok değerli bir mirasın üstünde yaşayan bizler acaba neden bu haldeyiz? Bunun zaten çok çeşitli etütleri yapılıyor da bununla ilgili çözüm üretilmiyor. Akademinin özellikle çözüm üretmesinde gereken noktalardan birisi de bu. Bir akademisyen ve bilim insanı olarak bu öneriyi özellikle bu mikrofondan, buradan, bu platformdan özellikle duyurmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın, Kültür Turizm Bakanlığı'nın, Aile Bakanlığı'nın bir araya gelerek özellikle bütün imkanlar ve fırsatları yaratılarak annenin ve babanın özellikle bir arada daha çok vakit geçirdiği mekanlar olan camilerde, ibadet merkezlerinde, önemli gün ve gecelerde, milli bayramlarda, 29 Ekim, 23 Nisan, işte Cumhuriyet Bayramı, 19 Mayıs, 30 Ağustos, bütün bayramlarımızda ailelere hitap edilmeli. Önce anne baba yetiştirilmeli. Anne babanın yetiştirilmediği, eğitilmediği bir ortamda o çocuk da zaten yarım yamalak olacak. Konuşamayacak, kendini anlatamayacak, problemlere sebep olabilecek bir yaşantı içerisinde olacak. O yüzden iletişimin öğretilmesi gerektiğine inanıyoruz. Konuşma adabının öğretilmesi gerektiğine inanıyoruz. Ama bunun da aile ortamında gerçekleştirileceğini ve ailenin de öncelikli olarak eğitiminden geçtiğini vurguluyoruz. Bu anlamda da radikal reformların yapılmasının, yeni icatlar çıkarmanın da gerekliliğinin altını çizerek bugünlük hoşça kalın diyoruz. Şimdiden iyi bayramlar.